Üçüncü deneme birinci sorumuza baktığımızda yine arkadaşlar Kuvayi Milliye ile ilgili bir sorumuz var. Kuvayi Milliye'den düzenli orduya geçişte yaşanan sorunlarla ilgili. Şimdi Kuvayi Milliye liderleri Çerkes Ethem, Demirci Mehmet Efe ne yapmıştı? TBMM'ye karşı isyan etmişti. Çünkü düzenli orduya katılmak istemiyorlardı. Düzenli ordu ne yapıyor? İlk önce bu isyanları bastırıyor. Yani ne yapıyor? İç düzeni sağlamaya çalışıyor. Ve arkadaşlar bastırmaya çalıştığı bu çalışmalarıyla başarılı oluyor. Ve Kuvayi Milliye liderlerinin başlatmış olduğu isyanı bastırarak otoriteyi ne yapıyorlar? Güçlendiriyorlar. Unutmuyorsunuz. TBMM, Kuvayi Milliye'nin ya da TBMM'ye karşı çıkan isyanları bastırarak TBMM ülkedeki otoritesini ne yapmıştır? Arttırmıştır. Bakın burada yazmıyor, soruyla alakalı değil ama biraz da konu tekrarı olsun diye söylüyorum. Yineliyorum. TBMM ona karşı çıkan isyanları bastırarak Anadolu'daki otoritesini arttırmıştır. Arkadaşlar haldır haldır TBMM'ye karşı çıkan isyanları yok İstanbul hükümetinin çıkardı, yok bununki çıkardı diye ezberlemene gerek yok. TBMM'ye karşı çıkan isyanlarla ilgili iki şey bileceksin. Bir, bu isyanlara karşı TBMM ne yapmış, yani meclis ne yapmış? İsyanları bastırmış. İsyanları bastırarak ne yapıyor arkadaşlar? Otoritesini güçlendiriyor. İkinci bilmen gereken şey, TBMM'ye karşı isyan eden diğer bütün birliklerin amacı ya kendi devletini kurmaktı ya da milli mücadeleye zarar vermekti. Ama Kuvayi Milliyecilerin milli mücadeleye zarar vermek gibi bir amacı yoktu. Sadece düzenli orduya katılmak istemiyorlardı. Yani kendi başına buyruk yaşam istiyorlardı. Soruya baktığımızda da bazı Kuvayi Milliye liderlerinin belli bir otoriteye bağlı kalmak istemediğini de ne yapıyoruz? Görebiliyoruz. Bazı Kuvayi Milliye liderinin çıkardığı isyanlar bastırılamamıştır. Hayır arkadaşlar, hepsi de çatır çatır bastırıldı. Cevabımız Ceyhan. Unutmuyorsunuz, size çıkarsa kim neyi çıkardı? TBMM'ye karşı hangi isyanlar çıktı? Ahmet Anzavur muydu? O muydu? Bu muydu? Bunları ezberlemeyin. Bilmen gereken iki şeyi söylüyorum yine. Bir, TBMM isyanları bastırarak otoritesini güçlenmiştir. İki, Kuvayi Milliye liderlerinin milli mücadeleye karşı bir tutumu yok. Adamlar sadece düzenli bir orduya katılmak istemiyorlar. Arkadaşlar bunlar eskinin eşkıyası, eskinin efesi. O yüzden sabit bir otoriteye bağlı kalmak onları rahatsız etmişti. Bu sorumuza baktığımızda Kuvayi Milliye'den yine düzenli orduya geçişle ilgili bir soru. Mustafa Kemal Fuat Paşa'ya bir telgraf gönderiyor ve telgrafında şunu söylüyor. Süratle düzenli ordu kurulmalı, büyük süvari birlikleri oluşturulmalı. Ve 1920 yılı Kasım'ın 8. gününde düzensiz ordu, teşkilat fikir ve siyasetini yıkma kararıyla bu faaliyeti gerçekleştireceğiz diyor. Hangileriyle ilişkilendirilebilir? Bak, kesin ilişkilendirilir dememiş. İlişkilendirilebilir dediği için arkadaşlar, o yüzden bazı küçük ihtimalleri de bu sürecin içine katacağız.
İşgalci devletlerin güçlü ordulara sahip olması. Evet onlar güçlü, biz düzensiz, o yüzden ne yapmalıyız? Direkt düzenli ve büyük bir süvari ordusu kurmalıyız. Çünkü diğerlerinin karşısında ne yaptık? Küçük kaldık. Kuvayi Milliye Birliklerin işgalleri engelleyememesi. Kuvayi Milliye engelleyemediği için ben ne yapmak zorunda kaldım? Düzenli ordu kurmak zorunda kaldım. Kuvayi Milliye Birliklerinin bölgesel hareket etmesi. Bakın düzensiz ve düzensiz değil mi? Dağınık. Bu üçle de ilişkilendirilebilir. O yüzden bu sorumuzun cevabı 1, 2 ve 3. Arkadaşlar unutmuyorsunuz, soruya dikkat edin. Bakın kesin olarak çıkarılacak bir yargı demediği için, ilişkilendirilebilir dediği için üçünü de bu soruya dahil ediyoruz. Üçüncü sorumuzda Mustafa Kemal meclis olarak Ankara'ya geldiklerinde bazı arkadaşlar ne yapıyor? Yoksulluklarını görerek memleketlerine dönmek istediklerini. Yani bazı milletvekilleri ne yapıyorlar? Davalarından vazgeçiyorlar arkadaşlar. Yani ne yapıyorlar? Milli mücadeleye karşı inançlarını yitiriyorlar. Yoksulluğu gördükleri için. Mustafa Kemal bu davasından vazgeçmiyor. Asla bırakmam diyor. Değil mi? Ben diyor gerekirse mavzerimi elime alır, fişekleri göğsüme dizerim. Bir elime de bayrağı alır, elma dağa çıkarım. Orada tek kurşunum kalana kadar vatanı savunurum. Kurşunlarım bitince değersiz vücudumu bir bayrağıma sarar, temiz kanımı kutsal bayrağıma içire içire tek başıma can veririm. Ben buna ant içtim diyor. Asla vazgeçmiyor. Nasıl bir adam? Kararlı bir adam. Yoksulluğu görüp vazgeçmemiş. Yapacağım, edeceğim, kazanacağım demiş. Umutsuzluğa yer vermemiş. Ama vekiller arasında umutsuzluğa yer verenler var mı? Var arkadaşlar. TBMM'de Mustafa Kemal'e karşı muhalefet güçlenmiştir. Böyle bir şey yok. Hani Mustafa'ya karşı Mustafa'nın fikirlerini eleştirdiler. Mustafa işte bu fikri belirlememek istediler. Mustafa'yı başkan seçmediler gibi yargılar olmadığı için 3'e ulaşamıyoruz. Cevabımız 1 ve 2 arkadaşlar. Şimdi yine Osmanlı'yla sömürülmesiyle ilgili bir sorumuz var. Almanya arkadaşlar 19. yüzyılın sonuna doğru ne yapıyor? Osmanlı Devleti üzerindeki nüfuzunu arttırmak istiyormuş. Dünkü dönemede ne yaptık? Yine bunu öğrettik, unutmuyorsunuz. Nüfus kişi sayısı, nüfuz etmek, orayı yönetmek. O yüzden ülkemizi yönetmek için Bağdat Demiryolu planını ortaya atıyor. Peki ne yapacak Almanya? Osmanlı'nın toprakları üzerinden geçip Bağdat'a varıp o bölgedeki petrol bölgede ne yapacak? Ulaşacak. O yüzden Mustafa'nın doğal kaynaklarından yararlanmaya amaçlamış mı? Evet.
Osmanlı jeopolitik konumundan yararlanmış mı? Değil mi? Benim üzerime demiryolu yapıyor. Çünkü Almanya'dan nereye doğru geçecek? Ta Bağdat'a kadar gidecek. Yani benim de jeopolitik konumumdan yararlanıyor. Osmanlı teknolojik gücünü kullanmak istemiştir. Şaka gibi bir şey. Zaten o dönem neydi? Teknolojik gücümüz yoktu. Unutmuyorsunuz, Almanya bizim insan gücümüzden, insan varlığımızdan yararlanmak istemiştir. Ama o dönem Osmanlı'da teknoloji yok. Sorumuzun cevabı Adana. Arkadaşlar İkinci İnönü Savaşı ile ilgili bilgi vermiş bize. İsmet Paşa burada başarı kazanıyor. Savaşı kazanıyor değil mi? Savaşı kazandıktan sonra Mustafa Kemal İsmetçiğimize yazıyor. Siz orada yalnız düşmanı değil, bu milletin makus. Makus neydi? Kötü. Kötü giden talihini de yendiniz diyor. Bakalım neye ulaşılamaz sorusunda. Savaşı Türk ordusu kazanmıştır. Evet. Değil mi? Makus talimi de değiştirmiş ve zafer kutlamalarına başlamışım. Savaşı Türk ordusu kazanıyor. İsmet Paşa'nın başarısı takdir edilmiştir. Değil mi? Siz hani farkındaysanız paragrafta İsmet'e karşı övgüler yağdırılmış. İnönü Savaşları'nda Türk ordusu savunma savaşı yapmıştır. Bakıyorum savunma mı saldırı mı? Bakın ben bunu biliyorum ama paragrafa göre anlamam. Kafana soru işareti takılırsa hemen soru işaretini buraya koyuyorum. İnönü Savaşı Türk milletinin kötü giden talihini de değiştirmiştir. Evet, makus talihimi yenmiş. Kötü giden talihimi iyiye çevirmiş. O yüzden C şıkkına, yani savunma savaşım olduğuna ulaşamıyorum. Savunma savaşı olduğunu benim aklım, beynim biliyor ama bu paragraftan bu bilgiye ulaşamıyorum. Arkadaşlar yine söylediğimiz soru kalıbına geldik. Mondros sonrası bu sefer Anadolu halkının, yani insanların işgallere tepkisine bakmış. Yukarıdaki paragrafa baktığımda Anadolu'da mevcut durum cemiyetlerin kurulmasında etkili olmuş. Çünkü işgaller sonrası halk bir araya gelip ne yaptı? Cemiyetleri kurmuştur. Anlaşmanın 7. maddesi işgallere zemin hazırlamış. Çünkü itilaflar ne yapıyor? 7. maddeyi bahane bularak, yani Anadolu'nun herhangi bir yerinde karışıklık çıkarsa orayı işgal ederiz diyerek işgallere karşı ne yaptılar? Yasal bir belge oluşturup ve işgallere zemin hazırladılar. Ülkem işgal edildiyse, bölge bölge işgal altına alındıysa o zaman toprak bütünlüğümde ne yapılmıştır arkadaşlar? Bozulmuştur. Cevabımız Denizli. Yani Anadolu halkı işgallere karşı, Mondros'tan sonra işgallere karşı ne yapmış? Bir, protesto ve mitingler yapmış. İki, cemiyetler kurmuştur. Arkadaşlar unutmuyorsunuz. 3, bir de Kuvayi Milliye'yi oluşturmuştur. Kuvayi Milliye neydi? Düzensiz ordu. 7. soruya baktığımızda cemiyetlerle ilgili bir sorumuz var. Hangisine ulaşılamaz? Verilen cemiyetlerin kurulma tarihleri birbirine yakındır. Tarihlere bakıyorum. Hep 1918-1919 tarihlerinde ve birbirine yakın tarihlerde. Yararlı cemiyetler basın yayın araçlarını etkin bir şekilde kullanmıştır. Yukarıda baktığım yerde herhangi bir gazeteden, dergiden bahsetmemiş.
Soru işareti diyorum. Bütün şıkları okumam gerekiyor. Yararlı cemiyetler bölgesel mücadele etmiştir. Evet, Trakya'daki Trakya için değil mi? Trabzon'daki Trabzon için. Kilikyalılar Adana ve Çukurova bölgesi için. Doğu Anadolu bölgesi için. Bölgesel bir amaç var mı? Var. Rum ve Ermenilerin bölücü ve parçalayıcı amaçları vardır. Evet, bakın Pontus Rum Devleti'nin kurulmasını önlemek istiyorsa mesela Trabzon, o zaman Rumlar ne yapacak? Ülkemizde kendi topraklarını kurmak isteyecek. Ülkeyi parçalamak istiyorlar. Bu D şıkkına da ulaşabiliyorum. Fakat basın yayınla ilgili çıkardıkları bir gazete dergiyle ilgili bir bilgi olmadığı için 7. sorunun cevabı Bursa oluyor. Bir hatırlatma daha yapıyorum. Yararlı cemiyetler arkadaşlar bölgesel kurulmuştur. Hatta isimlerinde hep bölge ismi ya da şehir ismi vardı hatırlıyorsanız. Reddi İlhak da İzmir'de kuruluyordu. Bu yararlı cemiyetlerin hepsi Sivas Kongresi'nde ARMHC. Neydi açılımı? Anadolu Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti. Tüm yararlı cemiyetleri tek çatı altında topladım. Nerede toplamıştım? Sivas Kongresi'nde. Peki amacım ne? Milli mücadeleyi tek merkezden yönetmek. Tek merkezden yönetmek. Yani daha sistemli davranmak. Unutmuyorsunuz, yararlı cemiyetler önce bölgesellerdi. Yani bölgesel hareket etmişlerdir. Mustafa Kemal Sivas Kongresi'nde hepsini bir araya toplayarak ARMHC adını vermiştir. Şimdi arkadaşlar yine karşımızda ulaşılabilir bir sorusu. Yani kesinlik yok. Hani kesin deseydi bazı şeyleri almayabilirdik ama ulaşılabilir dediği için bazı kavramları alabilecektik. Sivas Kongresi ile ilgili bize bilgi vermiş. Milletin bütünlüğü, milletin bağımsızlığını sağlamak konusunda Erzurum Kongresi'nde alınan kararları aynen kabul ediyorum. Sivas'ın toplanışı ulusal, aldığı kararlar ulusal mıydı bir de? Evet. O yüzden Erzurum Kongresi'nde alınan kararlar ne yapılmıştır arkadaşlar? Ulusallaştırılmıştır. Türk yurdunun parçalanmasını önlemek amacıyla Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyetleri tek çatı altında toplanmıştır. Yani tek bir bayrak altında toplandılar. Kongrede kararların uygulanması için temsil heyetinin üye sayısı 9'dan 16'ya çıkarılarak ne yaptı? Tüm yurdu temsil eder hale getirildi. 3'e de ulaşabiliyoruz. 8. sorumuzun cevabı 1, 2 ve 3. ARMHC'yi unutmuyorsunuz. Sivas Kongresi'nde temsil heyeti Erzurum'da kuruluyor. Ama Sivas Kongresi'nde tüm bölgeyi, tüm ülkeyi kapsayacak şekilde yetkileri genişletiliyor. 9. sorumuza baktığımızda yine TBMM'ye karşı çıkan isyanlarla ilgili bir sorumuz var.
Anadolu'nun farklı bölgelerinde isyanlar çıkmıştır. Bolu, Düzce, Hendek değil mi? Birçok yerde farklı bölgelerde isyanlar var. Kuvayi İnzibatiye var. Kuvayi Ahmet Anzavur var. Marmara bölgesinde aktif. Bunu çıkarabiliyoruz. İstanbul hükümeti itilaf devletleriyle işbirliği halindedir. Evet, hem İstanbul hükümeti hem itilafların ortak kurdukları varmış. İkiye de ulaştım. Azınlık isyanları sadece Doğu bölgemizde etkili olmuştur. Bakıyorum. Pontus Rum var, bir de Ermeniler var. Doğuda değil ki. Hem Karadeniz hem Doğu'da. Bu bilgiye ulaşamıyorum. İstanbul hükümeti halkın dini duygularını suistimal etmiştir. Arkadaşlar bakın, kurduğu ordunun ismini, bakın İstanbul'un Hilafet ordusu demiş. Halifenin ordusu demiş. Yani dine vurgu yapmıştır. Birinciye, ikinciye ve dördüncü öncüle ulaşıyoruz. Cevabımız Ceyhan. 3 bilgiye de ulaşabiliyoruz. Hilafet demek, halife demek. Halife dinle ilgili bir kavram olduğu için İstanbul hükümeti halkın dini duygularını da suistimal etmiş bilgisine buradan ulaşabiliyorum. 10. sorumuzda Suriye cephesiyle ilgili bir bilgi vermiş Birinci Dünya Savaşı'ndaki. Buna baktığımızda milliyetçilik akımı Araplar üzerinde etkili olmuştur. Evet, bakıyorum arkadaşlar. Bağımsız devlet kurmak isteyen Arapların da desteğini alan İngilizler. O zaman bağımsız bir devlet kuruyorsa Araplar milliyetçilik akımından etkilenmiştir. Türk ordusu asker ve teçhizat bakımından sorun yaşamaktadır. Çünkü Mustafa Kemal bakıyor, asker silah bakımından çok yetersiz diyor. Bu bilgiye de ulaşabiliyorum. Mustafa Kemal 1. Dünya Savaşı'ndaki ilk görev yeri 7. Ordu Komutanlığı'dır. Bununla ilgili bir bilgiye ulaşamıyorum. Değil mi? Yani sadece ne diyor? Suriye cephesine gönderilmiştir diyor. Yine de soru işareti koyuyorum. Mustafa Kemal mevcut duruma uygun olmayan savaş stratejilerini kabul etmemiştir. Evet, bakın o bölgedeki Alman generalleri ne diyor? Bu görüşünüze katılmıyorum diyor. Yani bu yönteminiz, bu savaş taktiğiniz yanlıştır diyor. O yüzden bu bilgiye de ulaşıyorum. Fakat ilk görev yeri 7. Ordu'dur diye bir bilgiye buradan ulaşamıyorum. Ama şunu da biliyorsunuzdur. Mustafa Kemal 1. Dünya Savaşı'ndaki ilk görev yeri, bakın 1. Dünya Savaşı diyorum. Tamam. İlk askeri görev yeri demiyorum. 1. Dünya Savaşı'ndaki ilk görev yeri Çanakkale'ydi. O yüzden C şıkkını ne yapıyorum? Gönül rahatlığıyla işaretliyorum.